Bu Kurban Bayramı'nda bağışladığınız her bir kurban yalnızca bir sofrayı değil, umutla bekleyen kalpleri, unutulmuş hissetmek istemeyen gönülleri de ısıttı. Bir kurban bin tebessüm diyerek çıktığımız bu iyilik yolunda kurbanlarınız Afrika ülkeleri, Endonezya ve Pakistan'daki ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Sizlerin emaneti olan kurbanları büyük bir özenle, İslami usullere uygun şekilde 21 Afrika ülkesi, Endonezya ve Pakistan'da kesildi ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Afrika'nın yoksullukla mücadele eden Nijerya, Mali, Benin, Nijer, Burkina Faso, Gana, Togo, Gambiya, Fildişi Sahili, Senegal, Sierra Leone, Etiyopya, Çad, Kenya, Komoros, Somali, Tanzanya, Uganda, Zanzibar, Zambiya ve Kamerun ülkelerinde bayram sevincini birlikte yaşadık. Endonezya'nın uzak köylerinde kurban etleri teşekkür dualarına, yürekten gelen tebessümlere dönüştü. Pakistan'da ihtiyaç sahiplerine ulaşan kurbanlar, evlere bayram neşesi, yüzlere mutluluk taşıdı. Paylaştığınız her hayır bir başka gönülde umut oldu. Bu bayram sizlerle binlerce ailenin bayramı oldu. Allah hayırlarınızı kabul eylesin.